Türk F on altıları yerli mühimmatları tablet arayüzüyle ateşliyor. Türk Hava Kuvvetleri savaş uçağı modernizasyonunda dikkat çeken bir adım attı. F on altı savaş uçaklarında yerli mühimmatların kullanımına yönelik olarak geliştirilen bir sistem sayesinde pilotlar artık kokpitteki tabletler üzerinden silah kontrolü sağlayabiliyor. Bu gelişme Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki entegrasyon kabiliyetinin geldiği noktayı gözler önüne seriyor. Tablet entegrasyonu, özellikle TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen SOMJ seyir füzesiyle yapılan test atışlarında öne çıktı. Yani input kontrol panel üzerinde monte edilen bir tablet aracılığıyla pilotlar, hedefleme ve mühimmat yönetimini doğrudan bu arayüz üzerinden gerçekleştirebiliyor. Ayrıca pilotların dizlerinde bulunan ikinci bir tablet, görev verileri ve navigasyon bilgileri gibi ek destek unsurlarını sağlıyor. Sistemin detayları. Söz konusu sistem, U B A S yani uçaktan bağımsız atış sistemi olarak biliniyor. U B A S, savaş uçaklarının görev bilgisayarına doğrudan entegre edilmeden yerli mühimmatların kullanılmasını mümkün kılan bir Türk çözümü olarak öne çıkıyor. F on altı C Blok kırk M modellerinde kullanılan bu sistem, özellikle O F P yani Operational Flight Program kaynak kodlarına erişim problemi yaşayan ülkeler için alternatif bir çözüm sunuyor. Bu yöntem tıpkı Ukrayna'nın eski Sovyet jetlerinde Batı menşeli mühimmat kullanmak için uyguladığı çözümlere benzerlik gösteriyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, konuyla ilgili yaptığı paylaşımda yeni yetenek yüklendi. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen SOMJ seyir füzemiz, su üstü bir platforma karşı yapılan ilk test atışında hedefi başarıyla vurdu ifadelerine yer verdi. SOMJ iki yüz yetmiş beş kilometreye varan menzili ve hassas güdüm kabiliyetleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri için stratejik bir kuvvet çarpanı olarak değerlendiriliyor. SOMJ'nin özgün olarak F otuz beş uçaklarına entegre edilmesi planlanmıştı. Ancak Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılması sonrası geliştirilen çözümler arasında bu mühimmatın F on altı platformlarında kullanılabilir hale getirilmesi büyük önem taşıdı. Roketsan tarafından geliştirilen SOMJ, halihazırda F dört E ve F on altı uçaklarıyla uyumlu bir şekilde görev yapıyor. Türkiye, Ankara ile Washington arasında zaman zaman gerilen ilişkilerin bir sonucu olarak F on altı filosunda ne tür iyileştirmeler yapabileceği konusunda oldukça sıra dışı bir konuma sahip.
Türkiye'nin F on altı filosu. Türkiye'nin F on altı filosu dünyanın üçüncü büyük filosu ve Türkiye'nin F on altıları muharebe operasyonlarında geniş çapta görev aldı. F on altıların yerine yenilerinin gelmesine daha çok varken Türkiye, TUSAŞ tarafından hizmet ömürlerinin uzatılması da dahil olmak üzere çeşitli F on altı iyileştirmeleri gerçekleştirdi. Türkiye Blok otuz, kırk ve elli uçaklarını kullanırken U B A S'ın en azından şu anda iki bin on beş yılında tamamlanan ortak konfigürasyon uygulama programı yükseltilmesiyle modernize edilen Blok kırk elli jetleri ile sınırlı olduğu görülüyor. Sistemin S O M J'nin kullanımı için kullanıldığı gösterilmiş olsa da, muhtemelen yerel olarak geliştirilen diğer depolar için de benzer bir arayüz sağlamaktadır. Bunlar arasında H G K beş yüz kiloluk güdümlü bomba, K G K beş yüz kiloluk veya bin kiloluk süzülme bombası ve L G K seksen iki beş yüz kiloluk lazer güdümlü bombanın yerli bir versiyonu olabilir. Yerel olarak üretilen havadan havaya silahlar da Türk F on altılarına entegre edilmektedir ancak bunlar U B A S arayüzüne dayanmıyor gibi görünmekte. Türkiye için bu gibi silahları orijinal üreticiden ya da diğer A B D firmalarından bağımsız olarak F on altılara entegre edebilme kabiliyetine sahip olmak son derece önemlidir. U B A S, Türk F on altılarının kokpitlerinde yer almasının yanı sıra, Türkiye'nin yaptığı güncellemenin bir parçası olarak Azerbaycan tarafından işletilen Sovyet dönemi Su yirmi beş Frogfoot saldırı uçaklarına da monte edilmiştir. Merhale bir olarak bilinen bu güncellemenin ilk bölümünde Su yirmi beş, Türk yapımı K G K seksen iki seksen üç ve Teber seksen iki hassas güdümlü bombaların yanı sıra son B bir Standoff füzelerini kullanmasını sağlayan U B A S sistemine sahip. Azerbaycan örneği, özellikle mühimmat ve insansız hava araçları açısından hızla gelişen savunma havacılık sektörü sayesinde Türkiye'nin sahip olduğu benzersiz konumun altını çiziyor. Geçmişte durum böyle değildi. U B A S'ın A B D yapımı savaş uçaklarına birden fazla silahın entegrasyonu için bir kapı açması halinde bu birçok açıdan büyük bir gelişme olacaktır. Özellikle ihracat açısından çok önemli olabilir ve yabancı operatörlere, örneğin Türk mühimmatlarını A B D yapımı uçaklarına hızlı ve seri bir şekilde entegre etme imkanı verebilir. Tabletler uçaklara entegre oluyor. Genel olarak Türkiye'deki bu gelişmeler, tabletlerin giderek artan bir şekilde uçaklar ve farklı menşeli silahlar arasında hayati bir arayüz sağladığı gerçeğinin altını çizmektedir. Tabletler ayrıca en azından başlangıçta işbirlikçi savaş uçağı insansız hava araçlarının ve diğer insansız platformların kontrolü için kritik hale geliyor gibi görünüyor.
Ayrıca artık çeşitli eğitim uygulamalarında da önemli bir rol oynuyorlar. Bu nedenle tabletler, eski platformlara bir dizi yeni yetenek eklemenin ve bunu nispeten ucuz ve hızlı bir şekilde yapmanın yararlı bir yolu olduğunu kanıtlıyor. U B A S sistemi ve tablet tabanlı silah kontrolü çözümü, Türk savunma sanayinin dışa bağımlılığı azaltma ve teknolojik bağımsızlık sağlama yönündeki kararlılığını bir kez daha ortaya koydu. Söz konusu sistemin ilerleyen dönemde daha fazla F on altıya yaygınlaştırılması bekleniyor. Bayraktar T B üç SİHA, süpersonik füzeyle hedefi yine tam isabetle vurdu. Bayraktar T B üç SİHA, harp tarihinde ilk kez taktik sınıftaki bir SİHA'dan elli kilometre üzeri menzilden yapılan süpersonik füze atış testlerine devam ediyor. Baykar'dan yapılan açıklamaya göre, dünya havacılık tarihinde bir ilke imza atarak kısa pistli bir gemiden iniş kalkış yapan Bayraktar T B üç SİHA, Muğla'nın Dalaman ilçesinden Roketsan tarafından geliştirilen İHA yüz yirmi iki süpersonik füze ile havalandı. Farklı senaryolara karşı kabiliyetlerini geliştirmek için gökyüzüne yükselen Bayraktar T B üç SİHA, bu kez görüş hattı irtifasının altında gerçekleştirdiği atışla deniz üzerinde bulunan altı çarpı altı metre ebadındaki perdeli hedefi yine tam isabetle vurdu. Atış testinin lazerle hedefleme görevini yine havada bulunan Bayraktar T B iki SİHA üstlendi. Bayraktar T B ikinin işaretlediği hedef T B üç tarafından başarıyla imha edildi. Böylece havadaki iki SİHA'nın koordineli olarak gerçekleştirdiği lazerle işaretleme ve hedefe angajman yeteneği de başarısını bir kez daha sergiledi. Havacılık tarihinde bir ilke imza attı. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen T B üç SİHA, on dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte T C G Anadolu'nun on iki derece eğimli rampaya sahip kısa pistinden başarıyla havalanmıştı. Ege ve Akdeniz'in buluşma noktasında kırk altı dakikalık tarihi bir test uçuşu gerçekleştiren T B üç, aynı kısa pistte hiçbir iniş desteği ekipmanı kullanmadan başarıyla iniş yaparak dünyada bir ilki gerçekleştirmişti. Bayraktar T B üç SİHA gemi testlerine başarıyla devam ederek Çanakkale açıklarında seyreden T C G Anadolu gemisinde gerçekleşen ikinci uçuş testinde de iniş destek ekipmanı kullanmadan iki kez daha başarıyla iniş kalkış yapmıştı. Test parametrelerini başarılı bir şekilde icra eden Milli SİHA, ortalama yirmi bin feet irtifada uçtuğu testi başarıyla tamamlamıştı.